Değerli arkadaşlar, şu kareye bir müddet bakmanızı rica ediyorum. Hepiniz bu kareyi hatırlıyorsunuz. Ee, Herkül'de Twitter hesabında, X hesabında paylaşılmıştı. Altında Hoca Efendi son eserinin ismini seçerken Fütüvvetin Nurlu Yolu diye yazılıydı. Bu kareyi görür görmez e, Hoca Efendi'nin entelektüel biyografisi seminerinde olan bütün arkadaşlar heyecanla tarihe şahitlik etmiş olan o kağıdı arzuladık. O kağıdı görmeyi arzuladık hep birlikte. Acaba e, diğer alternatif isimler nelerdi? O isimlerin içerisinden neden bu ismi seçti? Sadece yanına bir tık mı attı yoksa ilave bir şeyler mi yazdı? Merakıyla ve e, sağ olsunlar Cemal Türk Hocam e, o kağıdı e, sizlerle paylaşmamızı istedi bugün. Üzerinde bizzat Hoca Efendi'nin nurlu ifadesini eklemiş olduğu kağıt. Kırık Testi yirmi bir isim alternatifleri. Bizim dünyamız, peygamberler yolu, bizim yolumuz, kendi yolumuz, fütüvvet yolu, olanlar ve olması lazım gelenler, olanlar ve olması gerekenler, bizim çizgimiz, düşünce ve aksiyon çizgimiz, imtihan ve hakta sebat. Ve Hoca Efendi fütüvvet yolunu seçmekle kalmıyor. Ee, yanına nurlu ifadesini ekliyor ve ben ilk sorumu bununla alakalı soracağım Cemal abi. Neler hatır, hatırınıza getiriyor nurlu ifadesinin eklenmesi?
Kerim Hocam, öncelikle bu güzel program için haddimi aşarak sizleri takdirimi ifade etmek istiyorum. Bütün e, gayret eden ekibi, arkadaşları, programa katılanları, sunanları, dinleyenleri inşallah e, Cenab-ı Hak hasenat kefelerine e, kaydettirmiş olsun. E, abi kitap ismi olarak e, alternatifler hazırlanırken her biri Kırık Testi'nin her bir cildine isim olabilir bunlar. Mesela bir önceki kitabımız Işık Karanlığı Boğarken, şey Işık Karanlık Devre Daim. Ondan önceki Işık Karanlığı Boğarken ya da Dert Musikisi, İstikamet Çizgisi, Buhranlı Günler ve Ümit Atlasımız, Diriliş Çağrısı, Mefkure Yolculuğu, Vuslat Muştusu, Ümit Burcu. Abi bunların her biri Kırık Testi'nin her kitabına isim olacak konular. Çünkü o genel muhtevayı hakikaten çok iyi yansıtan isimler. Hocamıza kitabın muhtevası gözden geçirilip arkadaşlar alternatifler hazırlıyorlardı. Hazırlananlardan bir tanesi de bu Fütüvvet yolu idi. Fütüvvet makalesinde hocamız zaten onunla alakalı da zannediyorum e, Serpil hocaların, e, Peyruze hocaların çok güzel Kalbin Zümrüt Tepeleri ve Fütüvvet'in Nurlu Yolu arasındaki ilişki, e, Kalbin Zümrüt Tepelerine giden yol Fütüvvet yolundan geçiyor diye çok emek verilmiş bir sunum yaptılar. Gerçekten ben de çok e, yani benim takdirim bir şey değil ama çok takdir edilecek güzel bir çalışma ortaya koymuşlar. Orada da görüldüğü gibi Fütüvvet makalesinin girişinde de hocamız fütüvveti birçok dinamiğin bir araya geldiği bir manalar ve dinamikler haritası ifadesini kullanıyor. Haritada çok farklı renklerin fevkalade ahenkle böyle çok güzel bir nakış meydana getirmesi için kullanılan bir kelime. Hazreti Üstad da yeryüzünü bazen harita olarak Esma-i İlahi'nin iç içe girift tecellilerinin bir arada görünmesinde harita kelimesini de kullanır. Bütün bunlardan hareketle bilhassa Fütüvvet makalesinin girişindeki kerem gibi, seha gibi, iffet gibi, takva gibi, emanet gibi, sıdk gibi gibi deyip ucunu açık bırakıp sanki kalbin zümrüt tepelerini bir manada ifade etmek gerekirse Fütüvvet makalesi hepsini ihtiva ediyor gibi. Hani Kur'an kaynaklı Yusuf Aleyhisselam'la alakalı geçiyor, Hazreti e, Musa Aleyhisselam'la alakalı geçiyor, Kehf suresinin girişinde geçiyor. Çok üzerinde durulan bir husus. Buradan hareketle bu maka, bu kitapta da bütün bu temel dinamikleri bir araya getirmesi itibariyle fütüvvet yolu da denebilir diye düşünüldü. Arkadaşlarla düşündük. Hocamıza arz edeceğimiz alternatifler içine onu da e, yazdık. Fakat işte orada da sizin de işaret ettiğiniz gibi biraz önceki e, hocamızın ya, e, şeyinde kağıtta da görüldüğü gibi evet fütüvvet genel manada tarih boyu hep kullanıla gelmiş bir kavram. Kur'an kaynaklı, hadis kaynaklı. Efendimizin Hazreti Ali'ye feta demesi Kur'an sünnet kaynaklı kullanılmış bir kavram. Ama günümüzde Hazreti Üstad'la Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile ayrı bir açılım sağlanmış. Yolda ayrı bir derinlik, ayrı bir çeşni, ayrı bir buğut kazanılmış. Hocamız da o mevzuyla alakalı mülahazalarını ortaya koyunca o yolda, tarih boyu işlenmiş o yolda apayrı bir derinlik, farklı bir çeşni, farklı bir renk, farklı bir tat, farklı bir buğut meydana gelmesi itibariyle nurlu kaydını koymuş. Yani e, gerçekten hocamızın bize en son armağanlarından bir tanesi bu kitabın ismi oldu. Biraz önce de işte görselde onu görmüş olduk.
Efendim çok baht.
Bütün o mana ve dinamikler haritası ve onun düşünce ve aksiyon ile pratikte temsil edilmesi itibariyle gerçekten bütün bir hizmeti de ifade eden çok cami, Kur'an ve sünnet kaynaklı muhteşem bir kitap ismi oldu hocam.
Evet, Nurlu Yol kendi içerisinde miracın, bazı hadis-i şeriflerde miracın ışıl ışıl adeta böyle gökten inen bir e, bir e, merdiven, hatta asansör gibi, yani bir ışınlama asansörü gibi tasvir edilmesini andıran bir nurlu, nurlu yolu da e, çağrıştırıyor bana. E, ama biz sizi bugün aynı zamanda bir makaleye, az önce arkadaşlarımızın seslendirmiş olduğu e, Canlı ve Diri Kalmanın Yolları makalesini e, müzakere etmek üzere çağırdık. Söz sizin. E, ekran paylaşabiliyorsunuz. E, Canlı ve Diri Kalmanın Yolları, Cemal Türk Hocam. Bu arada siz ekran paylaşırken ben e, arka planda yaşadığımız hadiseler hakkında biraz bilgi vereyim.
Evet.
Hani televizyon yayıncılığı yapsak arada bir şey yaparlar ya, kamera arkası falan diye. E, hakikaten zorluklar yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
İşte davet edilen kişi unutmuş oluyor.
Evet.
Davet ettiğimiz kişiye yanlış saat vermiş oluyoruz. E, Avrupa'da yaşayanlar bunu e, çok hissetmezler. Amerika'da saatler yirmi dört saat üzerinden konuşulmuyor. E, öğleden önce, öncelere A M, öğleden sonralara P M konuluyor.
Evet.
Fakat öğlen on iki A M midir, P M midir Avrupa'dakiler her zaman karıştırırlar. Ben şahsen hep karıştırırım. Nitekim öyle karıştırmışım. Cemal abi de beni gece on iki otuzda çağırdılar diye düşünerek gece on iki otuzda yayına katılmak üzere hazırlığını yapmış. Güzel güzel de programı izliyor. Abi yirmi dakika sonra sizinle izleyince birdenbire iyi de benim gece yarısıydı benim programım diye verdi. Ama Allah razı olsun. Ee, kırmadı bizi. Ee, programa burada katıldı.
Estağfurullah.
Cemal abi söz sizin.
Hocam ekran paylaşımı yapmayacağım. Ee, inşallah e, yazı üzerine konuşmak istiyorum. Aslında bu konuyu benim seçiş sebebim, yani bana değişik alternatifler de sunuldu. En çok ihtiyacım olan bir konu olması itibariyle ben dedim bu konuya çalışayım. E, arkadaşlarla da paylaşırız diye. Hani bu eskimeme, pörsümeme, e, kıvamını koruma, sürekli canlı kalma, ilk günkü heyecanını, metafizik gerilimini ilerleyen süreçte devam ettirme, gerçekten Hoca Efendi'nin Kur'an'dan aldığı bir dersi ve Kur'ani bir hakikat. Hadid suresinde Hoca Efendi'nin eskimeme ve yenilenme cehdi makalesini bu bizim bugünkü sohbetimizle, canlı kalma ile alakalı bu sohbetle kardeş makale olarak düşünebiliriz. Hocam ben bu yazıyı biraz önce hocamız tekrar seslendirirken bir daha dinledim. Kendim kaç defa okudum program öncesi. Gerçekten Hoca Efendi'nin bu mevzudaki düşünceleri hocam kaynamış kaynamış bu yazıda kaymak haline gelmiş. Birçok yazıya gidişler yaptım ben okurken. Yani çok farklı konulara temas ediyor ve temelinde o eskimeme ve yenilenme cehdi makalesinde de üzerinde durduğu Hadid suresinin ayet-i kerimeyi okuyayım müsaadenizle.
on altıncı ayet-i kerimesi bu meselenin merkezinde duruyor. Buyruluyor ki: Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak ve la yekunu kellezine utul kitabe min qablu fatale aleyhimul emedu fekaset kulubuhum ve kesirun minhum fasikun. Muhterem Suat Yıldırım hocamızın meali şu istikamette bu ayet-i kerime için: İman edenlerin kalplerinin Allah'ı ve Cenab-ı Hak tarafından inen hakikatleri hatırlayarak yumuşayıp saygı ile dirilme vakti gelmedi mi? Sakın onlar daha önce kitap verilen ümmetler gibi olmasınlar. Zira anahtar kelime şu ayet-i kerimenin şu mübarek kelimeleri: فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Zira kitabı tanımalarının üzerinden kendilerince uzun bir zaman geçmesi sebebi ise, sebebiyle kanıksamışlar, neticeleri kalpleri katılaşmıştı. فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Hoca Efendi bu Kur'ani hakikati çok iyi, e, ne diyeyim Kerim abi, kelimeler bitiyor. Çok iyi hissetmiş, o hakikati çok derince duymuş ve zamanın insan üzerinde eskiten pörsüden bir yanı olması itibariyle zamanın eskitmesi ve pörsütmesine karşı sürekli başkalarına hayat üfleme yolunda olanların kendilerinin canlı ve diri kalmasının yine Kur'an'dan kaynaklarını yakalamaya çalışmış ve onları ve bu mevzuu Kur'an'ın bir üslubu olan yazımızda birkaç defa formatla oynama diye geçen tasrif hakikatinden ders almış. Kur'an belli hakikatleri muhataplarını sürekli canlı, diri, taze tutmak için. Hani bir sohbeti yayınlanmıştı hocamızın. Diyordu ki, mebdede yenilik, müntehada derinlik diyordu. İşin başında yeni tanımış olmaktan meydana gelen o metafizik gerilim, o coşkun hal, o kabına sığmama, aşk, şevk halinin ilerleyen süreçte zamanla, yazımızda kaç defa zamanla, zamanla, zamanla ifadesi geçti. Biraz önce okunan yazıda. Zamanla o pörsümeye maruz kalmaması adına formatla oynayarak, özü koruyarak Hoca Efendi'nin canlı kalmanın Kur'an'dan aldığı dersinin kestirmeden ifadesi bu kıymetli hocam. Kıymetli arkadaşlar. Özü koruyarak, formatla oynayarak. Farklı yerlerde Diriliş Çağrısı kitabında Kur'an bahçesinin rengarenk çiçekleri başlıklı sohbette de Böyle yaptığımız işlerde artık bir ölgünlük, bir fütur, bir gevşeme, bir sıradanlık duygusu, aynen bu da soruluyor. Ülfet ve ünsiyete yenilmeme, ilk günkü tazelik ve canlılığı devam eden süreçlerde koruyabilmenin yolu nedir gibi benzer sorular sorulduğu zaman veyahut eskimeme veya yenilenme cehdi başyazısında da gördüğümüz gibi Hoca Efendi meselelerin özünü koruyarak onların sunumunda, takdiminde farklı formatlar uygulayarak o farklı o formatların küllü cedidin leziz diye bir tabir vardır malum. Her yeni lezzetlidir diyerek o zatında cazip olan, canlı olan, ilgi çekici olan, insanı sürükleyici olan o hakikatlerin insanın gözünde matlaşmaması adına, bakanın bakışında matlaşmaması adına onları sürekli o kanıksama, o sıradanlık duygusuna, onun ağına düşmeme adına aynen Kur'an-ı Kerim'in farklı surelerinde üzerinde durduğu tasrif hakikatine dikkat çekiyor. Burada bir hatıra mı? Hatıra derken yani yaşadığım, içime doğan bir hakikati arz etmek istiyorum hocam. Kıymetli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Hazreti Üstad yirmi beşinci sözün başına tahaddi ayetini serlevha yapmış. İsra suresinin seksen sekizinci ayet-i kerimesi. Rakamı inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Ve şu ayet-i kerime yirmi beşinci sözün girişinde bir dava, yirmi beşinci sözün sonunda bu ayete yine atıfta bulunarak baştaki dava nasıl kat'i bir netice olduğunu gör diyerek geçmiş olan bütün o lemalara, şualara, ziyalara bakmamızı istiyor. Ayet-i kerimenin kısaca meali şu: قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. De ki cinler ve insanlar toplanıp bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere omuz omuza, sırt sırta verdiler. Birbirlerine destek olsalar, zahir olsalar katiyen bu Kur'an'ın bir mislini bir araya getiremezler. Hocam iki binli yılların başındaydı. Türkiye'den Ramazan ayında Ramazan'ı hocamızın yanında geçirmek üzere ziyarete gelmiştim. Öğle ikindi arası mescitte, kamptaki büyük mescitte, büyük binadaki kıbleye müteveccihen Kur'an-ı Kerim okuyorum. Ve bu ayeti kerimeye geldim. İsra suresindeki bu ayet-i kerime. Konumuza bağlayacağım inşallah. İsra suresindeki bu seksen sekizinci ayet. Kur'an'ın bir benzerinin getirmesine mümkün olmadığını meydan okuyan farklı tahaddi ayetleri var. Bunlardan bir tanesi de bu ayet-i kerime.
Bu ayet-i kerimeyi okudum. Ondan sonraki kerim ayet-i kerimeyi okurken tüylerim diken diken oldu hocam. O ayet-i kerimeyi okurken. O ayet-i kerimede şu: وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Bu Kur'an'da biz her türlü manayı insanlar için çeşitli tarzlarda tekrar tekrar açıkladık. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Malum halleri müfessirlerimiz Kur'an ayetlerinin birbiriyle olan irtibatı. Bu ayetten sonra şu ayet-i kerime niçin gelmiş? O ayetten sonra diğer ayet niçin gelmiş? Bunu özel ele aldıkları tefsirler yazmışlar ve tefsirlerin içinde bu konulara özel temas etmişler. Tenasubul ayati ve suver diye özel bir ilim gelişmiş. Tefsir ilminin alt dalı olarak. Bir sure bitince o surenin bitişi ile diğer surenin başlangıcı arasındaki tenasüp. Hazreti Üstad da İşaratül İ'caz'da bu ayetler arası münasebetten öte her bir ayeti oluşturan kelimeler arasındaki tenasüp üzerinde duruyor. O kuyudun birbiriyle ayeti meydana getiren kelimelerin kendi arasındaki tecavüp diyor, teavün diyor, istimdat diyor. Her bir kelimenin bir öncesi ve bir sonrasıyla olan dayanışması ve bunların hep beraber bir tenasüp, ondan bir hüsün ve cemalin parlaması üzerinde muhakematın unsuru belagatın dördüncü maddesinde, dördüncü meselesinde üzerinde duruyor. Ben bu tehaddi ayetini okuyunca Kur'an'ın bir benzerini meydana getirme mümkün değildir. Hocam hemen onun arkasından tasrif ayetinin gelmesi benim tüylerimi diken diken. İlk defa dikkatimi çekti. Demek ki Kur'an'ın i'caz vecihlerinin en mühimlerinden biri hakikatleri tasrif ile sunması. Tehaddi ayetinin akabinde tasrif ayeti gelmesi işte bu. O zaman o zaman Kur'an hakikatleri bize bir benzerini başkalarına meydan getirem, meydana getiremeyeceği orijinallikle sunuyor. Kur'an'ın üslubunun garabeti diyerek Hazreti Üstad'ın garabet, garip tabirini ne nesir ne nazım eşi benzeri olmayan ne şahsına münhasır bir üslup olarak ifade ediyor. Bu açıdan hocam hakikatleri insanlara hayat üfleyen hakikatleri Bir benzerini getirmeyi meydan okuyan tahaddi ayetinin akabinde onu her seferinde farklı bir üslupla sunma olan tasrif ayetinin gelmesi. Hoca Efendi de Kur'an'ın hakikatlerini insanlığa ulaştırma yolunda yürüyenlerin kendilerinin o hayat kaynağı hakikatleri insanlara sunarken kendilerinin de canlı kalmaları, muhataplarının da bir kanıksama, bir böyle sıradanlık, artık aynı şeyleri tekrar ediyorlar gibi bir duyguya kapılmamalı, kapılmamaları, onların gözünde bir matlaşma olmaması adına tasrif ayeti üzerinde duruyor ve Kur'an'ın hakikatleri özünü koruyarak formatla oynamasının altını çiziyor. Biz hocam birkaç hafta önceydi, belki bir ay oldu. Bizim hocamızın hitabet ve kitabet dersini alan arkadaşlarımızla bu konuyu müstakil bir ders olarak işledik. Hocamızın Kur'ani üslubunu kavrama adına muhterem Suat Yıldırım hocamız da Hoca Efendi'nin, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Kur'an-ı Hakim Anlayışı diye bir çalışması var, bir kitabı var. Orada kıymetli arkadaşlar çok güzel bir tespitte bulunuyor. Diyor ki aslında diyor bir beyan, kelam, söz üslubu olan hakikatleri farklı kalıplarda tekrar tekrar her seferinde başka bir üslupla capcanlı, taptaze, yepyeni sunma olan beyan üslubunu Hoca Efendi aksiyona tahvil etmiş diyor hocam. Kıymetli, çok kıymetli bir tespit bu. Yani Kur'an'ın beyan üslubu olan tasriften aksiyonda tasrif. Mesela kutlu doğum gecelerinin camilerdeki o artık ölgün, solgun halinden o salonlara taşınması ve toplumun farklı kesimlerine ulaştırılması ve orada yeni bir heyecan dalgası oluşmadı mı? Hatırlayın mesela. Bu Hoca Efendi'nin tasrif anlayışının aksiyona yansımalarından bir tanesidir. Gibi. Yani Hoca Efendi ders okutma mevzuunda da arkadaşlar kendileri geldi o dil olimpiyatlarında da sürekli formatla oynama mevzu üzerinde dururdu. Canlılığın, diriliğin, ilk günkü heyecanın ilerleyen süreçte derinleşerek devam etmesi, başkalarına hayat üfleme yolunda yürüyenlerin kendilerinin pür hayat, böyle bir tabir var mı bilmiyorum ama dilime kadar geldi, tepeden tırnağa hayat kesilmeleri adına bu konuya çok önem veriyor. Yani gerçekten bizim için en hayati mevzulardan birisi, birisi ilk günkü tazelik ve canlılığımızı koruma, zamanın eskiten pörsüden tesirine girmeme, derinleşerek ilk günkü yenilik ve tazeliği koruma. Özet olarak bunun üzerinde duruyor ve bunun yollarından birinin de sohbeti canan olduğunu söylüyor. Biraz önce hocamız da okudu. Sohbeti canan, kıymetli hocam benim anladığım kadarıyla Cibril hadisindeki iman, İslam, ihsanla derinleşme demek.
Yakini elde etme, yakinin farklı mertebelerinde mesafe kat etme adına derinleşme, yükselme. Bunları niçin söylüyorum? Üstad da hocamız da bu mevzuları anlatırken bazen terakki, bazen tekemmül, bazen enginleşme, bazen derinleşme gibi ifadelerle aynı hakikati çok farklı ifade ediyorlar. Yani sohbeti canan deyince bizim temel iman, İslam ve ihsana ait meselelerin derinlikli müzakerelerle ele alınması e, kastediliyor ve bir yazıda eski meme ve yenileme cehdi yazısı olabilir hocam. Diyor ki bir insan aks, e, irfanının derinliği ölçüsünde aksiyon sergileyebilir diyor. İşte bu sohbeti cananlar da bizi irfan ve marifet açısından bes, besliyor ve Hoca Efendi'nin fikir işçileri yazısını hatırlayalım. Bir taraftan düşünceyle beslenme, bir taraftan aksiyonla onu hayata geçirip daha engin düşüncelere açılma, o düşüncelerin daha tafsilatlı bize e, aksiyon zeminleri, alanları açması, e, düşünce ve aksiyon makalesinin girişinde bu mevzular işliyor. Ruhumuzun heykelini dikerken kitabına isim veren makale olan Ruhumuzun heykelini ikame ederken makalesinin girişinde de yeryüzü mirasçıları olarak mücadele çizgimizi iki kelimede özetlemek mümkündür dedikten sonra aksiyon ve düşünce üzerinde duruyor. İşte canlı kalmanın yolu bir taraftan sohbeti cananlarla fikri olarak beslenme, bir taraftan da duyup hissedip yaşadıklarımızı başkalarına da ulaştırma istikametinde hareket etme ve bu salih dairenin içinde dönüp durma. Kıymetli hocam, özetleyecek olursak bu şekilde özetleyeyim. Hatırıma bir şey daha geldi, onu da söylemek isterim inşallah.
Ee, Bahtiyar olun, çok teşekkürler ediyorum. Siz tasrif adabından bahsederken benim de nicedir birisini yakalasam da bunu sorsam dediğim e, kainat kitabındaki tasrif adabı meselesi var.
Evet.
Cenab-ı Allah hiçbir kar tanesini bir ötekisinin aynısı yapmamış. Hiçbir insanı bir ötekisinin aynısı yapmamış. Ortaklıklarıyla vahidiyetini ama farklılıklarıyla da ehadiyetini göstermiş sürekli olarak.
Ehadiyet.
Böyle robot filmleri görüyoruz. Hepsi birbirinin aynı, korkunç geliyor insana. Ne kadar muhteşem olurlarsa olsunlar birbirinin aynı olduğunda cazibesini kaybediyor, ürpertici hale geliyor aslına bakılırsa. Eğer bütün insanlar aynı yapılmış olsalardı gerçekten ürpertici bir sahne olurdu yani.
Evet.
Ve fakat ne kadar enis bir hale geliyor, ne kadar munis bir hale geliyor farklılıklarımız sayesinde. Kendi kainat kitabını öyle e, mimarisini beyanıyla yapmış olan Hazreti Allah, şeriat kitabında onun zirve noktasını bize öğretmiş ve Hoca Efendi gibi Kur'an'ın üsluplarıyla konuşan insanlar da bizim asrımızda bunun serlevhası olacak örnekler vermişler bize. Efendim son sözlerinizi alalım. Vaktimiz çok güzel gidiyor inşallah.
Estağfurullah. Ee, Deniz Hocam da kainat kitabını okumaya vurgu var diyor. Sistemli okuma yazısında. O da çok güzel bir katkı. Ben onu söylemiş olayım. Göz, ekrana düştü, kayboldu. Ee, hocam Kur'an-ı Kerim kıymetli arkadaşlar hem tasrif yapmış hem de birçok farklı ayette tasrif yaparak tasrif yaptığını beyan etmiş. Bunu Kur'an'daki tasrif ayetlerinde görüyoruz. Ben bir okuma esnasında Kur'an'ın tafsil ve tebyin ayetlerinin cümle kuruluş üslubuyla tasrif ayetler arasında müthiş bir örtüşme görmüştüm. Onu da konuya bir açılım olarak ifade edeyim. Mesela hocamızın Ramazan yazılarını ele alalım. Veya siz başlattığınız, Allah razı olsun, orada akşamları ben dinlemeye çalışıyorum böyle bir yarım saat kadar. Ee, kutlu doğumla alakalı şey, kutlu zaman dilimi üç aylarla alakalı yazılara hocam bakalım. Kutlu zaman dilimi üç aylar, muvaffakat fırtınalar, daimi meltemler, ondan sonra kendimizi dinleme zamanı, bence tam ağlama mevsimi, İslam'ın gölgesinde hayat, e, zamanı bir başka duyuş. Hocam bunlar dünyamızın ledünniliği, bunlar hepsi üç aylar yazıları. Ama tam tasrif örnekleri. Ramazan yazılarını düşünelim. İlk yazı gufranla tüllenen ay. Ama bir kere daha Ramazanlaşırken ışığın göründüğü ufuk, bu bir Ramazan makalesidir. Tam Ramazanlaşma zamanı, kaos ve Ramazanlaşan ruhlar, kararan bir dünyaya rağmen apak bir ay. İslam'la ilgili makalelere bakalım. İslam'ın büyüsü, İslam'ın engin ufku, İslam ruhu, dar bir zaviyeden düşünce sistemimiz, İslam düşüncesinin ana karakteristiği, İslam'a icmali bir bakış. Bakın bunlar bir hakikatin tasrif üslubuyla sunulması. Hoca Efendi'nin hizmet insanı anlattığı yazıları düşünelim. Hayatında en çok yazı yazdığı konulardan biri. Hasretini çektiğimiz insan, e, garipler, yeryüzü mirasçıları, ruh mimarları, Rabbaniler, günümüzün kara sevdalıları, ışık yolcuları. Bunlar hocam, Hoca Efendi'nin Kur'ani hakikatleri, Kur'ani bir üslupla sunması adına üzerine tezler yapılacak kadar zengin bir konu deyip noktalamış olayım.